Türbeden hala çok uzaktayım. Ben oraya ulaşmadan önce Yaş'ın başına bir şey gelirse... Hayır, hayır. Hayır, bizi koru Tanrım. Kocamın başına kötü bir şey gelmesine izin verme.
Anşa, Palaka, Payalı ve doğmamış çocuklarımıza sağlık ve uzun ömür bahşet Tanrım. Kimsenin senin kapından eli boş dönmediğini biliyorum. Herkesin dileği gerçek oluyor.
Dua et bakalım. İstediğin kadar dua et. Burada ne dileklerin gerçek olur, ne de duaların. Bugün seni ölümün pençesinden kimse kurtaramayacak.
Aman tanrım. Durup dururken polis de nereden çıktı?
Yaş neden telefona cevap vermiyor? Yaş lütfen telefonu aç.
Aferin sana Yaş. Biraz su iç de öbür dünyaya susuz gitme.
Biraz hızlı gider misiniz? Oğlumun hayatı tehlikede. Ne olursa olsun onu korumam gerek. Lütfen hızlı gidin.
Allah seni bütün kötülüklerden korusun oğlum. Hep mutlu ol. İşlerin rast gitsin. Allah seni korusun.
Yaş Sindhiya. Bundan sonra kimse canını kurtaramaz. Arabana koyduğum yılan, düşmanımdan sonsuza kadar kurtulmamı sağlayacak.
Arti. Oh, oh.
Yaş'ın arabasına ne oldu? Freni mi patladı? Yaş! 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 Yaş sana ne oldu Yaş?
Yılan Arti.
Yılan mı? Yaş, sakın gözlerini kapatma. Sana, sana hiçbir şey olmayacak. Ama lütfen gözlerini kapatma. Ben, ben ambulansı arayacağım. Alo? Alo? Çekmiyor. Alo? Alo? Beni duyuyor musunuz? Bayım dinleyin. Lütfen hemen ambulans gönderin. Lütfen.
Şu anda neredesiniz hanımefendi?
Ben e, şehrin dışındaki türbenin yakınındayım. Kocam bir kaza geçirdi. Lütfen hemen ambulans gönderin.
Ama hangi yöne? Orada bir kavşak var. Lütfen bize bir yer söyleyin.
E, şey, e, burada toprak bir yol var. E, türbenin hemen önünde. Kurumuş bir ağaç var.
Tamam, hemen gönderiyorum.
Tamam. Yaş, Yaş, lütfen güçlü ol. Sakın gözlerini kapatma. Lütfen Yaş. E, kimse yok mu? Kimse yok mu? Lütfen bize yardım etsin, lütfen. Yaş, Yaş ne olur biraz daha dayan lütfen. İyi olacaksın, iyi olacaksın. Kimse yok mu? Lütfen bize yardım edin.
Anne, baba.
Senin neyin var böyle? Bir şey mi oldu?
Yaş'ı yılan ısırmış anneciğim.
Ne?
Aman Tanrım.
Arti biraz önce beni aradı. Ambulansı çağırmış. Ben gidip doktor çağıracağım. Anne lütfen endişelenme. Yaş'a bir şey olmayacak.
Sen anneni merak etme. Hadi git.
Tamam.
Yaş'ı yılan mı ısırmış?
Gayatri, oğlumuza hiçbir şey olmayacak. Pankaj şimdi gitti. Tamam mı? Ve Arti de ambulans çağırmış. Sakin ol.
Ama oğlumuzun yanına gidelim.
Sen içeri gir. İçeri gir dedim.
Ama onu yılan ısırdı. Aman Tanrım.
Demek Akaş dileğimi yerine getirdi. Aşağılanmamın intikamını sonunda Yaş'tan aldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.